Değerli dostlar, gelin hep birlikte zaman zaman kendimizi de içinde bulduğumuz bazı sorular üzerinde yoğunlaşalım. Acaba trafikte bir savaş ortamından daha çok can vermenin temelinde ne vardır? Neden insanlar hep kendi şeridinden başkasına geçme tutkusu taşırlar? Neden kırmızıda geçmeyi büyük bir zafer duygusu içinde yaparlar? Acaba insanlar bir başkasını insanlığından çıkaracak uyuşturucu maddeleri neden üretir, neden satarlar? İnsanlar sonunda kendilerini çürütecek bir maddeyi neden kullanırlar? Neden insanın şuurunu yok eden alkollü maddeler bizzat devlet tarafından üretilir? Acaba neden erkekler eşlerini döverler? Neden anneler bebelerini dayakla terbiye ederler? Neden Afrika'nın bir köyünde bir bebek annesinin kuruyan memesinden süt yerine kan emer de Amerika'da bir başka insan bir öğünde bir köyün bir aylık yiyecek masrafını ödeyip kalkar? Neden tezgahta manav kese kağıdına mutlaka bir çürük meyve koyar? Neden kasap müşterinin görmediği bir anı kollar? Neden müteahhit bina inşa ederken çimentosu, demiri üzerinde oyun oynar? Neden bakan devlet ihalesi verirken ahbap çavuş ilişkileri gözetir? Neden öğretmen derse azıcık geç kalmaktan ve dersi kaynatmaktan zevk alır? Neden öğrenci kopya çeker? Neden öğrenci öğrenciyi öldürür? Neden çocuk çocuğun oyununu bozar? Neden çocuk bahçeden elma çalar? Çam fidanının sürgününü kırar neden? Neden kediyi taşlayarak öldürür çocuk? Neden kelebeğin kanatlarını yolar? Neden doktor, hasta bakıcı veya hemşirenin ilgisinde fakir hasta ile zengin arasında derin farklar bulunur? Neden fakir hastalar rehin kalır hastanede? Neden din adamı haftalık izninde camiye gelmez? Neden camiyi temiz tutmaz? Neden Mevlid Han parası olmayan çocuğun babası için Kur'an okumaz? Neden cemaat namazdan çıkar çıkmaz gıybete dalar? Neden namazda saf saf durur da dışarı çıkar çıkmaz birbiriyle kavga eder mi? Neden politikacı halkın huzurunda başka, evine dönünce başka, devlet hayatında başka insan olur? Neden halktan önce hısım akrabasını düşünür devlet adamı?
Neden ölen komşudan ancak cesedi kokuştuğu zaman haberdar olunur? Neden insanlar yolda çarptıkları yaşlı kadınları orada bırakıp da kaçarlar? Neden onların çantaları kendilerinden kıymetli görünür gözlerine? Neden yaşlı anneleri bir an önce huzur evine yatırma yarışı yapılır? Neden tütmeyen ocaklar görülmez? Neden parası yetişmeyen reçetelere katkısı olmaz insanların? Neden yapılan yanlışlarda hemen telafi mekanizmasını işletip kendisini haklı gösterecek gerekçeler üretir insan? Peki yanlış nedir, doğru nedir? Bunca neden sorusu bir problemi getiriyor önümüze ve problem insanda düğümleniyor. İşin özünde bir insan krizi var. İnsanda da ölçü krizi. Kur'an'da insan başıboş bırakıldığını mı sanıyor diye soruluyor. Galiba öyle sandı insan. Başıboş bırakıldığını zannetti ve başına buyruk bir dünya oluşturmaya yöneldi. Dünyanın merkezine de kendini koydu. Her şeyi kendine göre düzenleyebileceğini, bunun en ideal dünya nizamı olacağını düşündü. Ama yanıldı. Çünkü kısa süre içinde ben merkezli dünyaların birbiriyle vuruşmaması mümkün değildi. Bu savaş başladı ve dünya bir arenaya döndü. Küçük arenalar, büyük arenalar. Aile ortamında vuruşmalar, trafik şeridindeki vuruşmalar ve cihan savaşları. İnsan nedir sorusu kayboldu sanki. İnsan niçin ve nasıl var olduğu sorusu kayboldu. İnsanın kendisini var edenle ilişkisi kayboldu. İnsanla hayvan arasındaki, belki eşya arasındaki fark kayboldu. İnsan kendisi üzerinde düşünmeyi unuttu. Başkasını anlamlandırmayı unuttu. İnsan uzuvları arasındaki farkı unuttu. Midesiyle kalbini, dimağıyla üreme organlarını karıştırdı. Köpekle çocuk karıştı. Kurşun insandan değerli hale geldi. Haşerat gibi gördü insan insanı. Bir düğmeye basıp bir milyon insanı yok etmek, mutfaktaki hamam böceklerini yok etmekten daha kolay göründü.
İnsan başkasını yok ederken kendisinin varoluş gerekçesini yok ettiğini düşünmedi. Yapılan haksızlığın, cinayetin, vurgunun, yalanın, dolanın, talanın, ahlaksızlığın herkes için kurallaştırıldığını aklına getirmedi. Herkes için kurallaşan bunca vahşet ilkesinin ise insan için bir tükeniş, yok oluş anlamına geldiğini hesaba katmadı. Bu vahşet anaforunu sonunda gelip kendisini de avucunun içine alacağından gafil kaldı. Cinayeti kurallaştıran sonunda kendi çocuğunu vurdu. Yamyamlığı kurallaştıran sonunda kendi evladını yedi. İnsan ölçüsüz de olur zannedildi. Herkes kendi ölçüsünü kendi koyabilir diye düşünüldü ve ölçülerin vuruştuğu bir vasata ulaştı insan. Oysa bir ölçü koyan vardı. Allah insanı yaratmış ve ölçüyü, Kur'an'ın diliyle mizanı koymuştu. Ölçüyü bozmayın demişti insana. Fıtratı bu ölçüler üzerine kurmuştu. Sanki ölçülere uydukça varoluş gerekçesinin devam edeceğini yazmıştı kader defterine. Fıtrat zorlandıkça da varoluş gereklerinin azalacağını. Ekini ve nesli mahvetmek ölçüde azgınlaşmanın yoluydu. Ekin ve neslin mahvedilmesi ise insanın tükeniş çığırında yol alması demekti. Sinir kanalları üzerinde tahribat yapan bir hastalık türü var. Yerleştiği yerdeki sinirleri çürütüyor ve o organın beyinle ilişkisini kesiyor. Dolayısıyla orada kısmi felç başlıyor. O organ işlemez hale geliyor. Hastalığın ilginç yanı bu tahribatın zamanla yer değiştirmesi. Hastalık bir gün gırtlağa yerleşiyor, gırtlak fonksiyonlarını devre dışı bırakıyor. Bir gün nefes borusuna, bir gün görme sinirlerine, bir gün dokunma duygusunu taşıyan sinir kanallarına yerleşiyor ve bu organları devre dışı bırakıyor. İnsanın ölçü dışına taşması ve günahla ilişkisi de böyle sanki. Günah, buluştuğu organı fıtrat dışı bir iklime taşıyor ve onu görevini ifa edemez hale getiriyor. Hatta yanlış bir görev bilinciyle yüklüyor o azayı. Tıpkı bir görev için üretilen biyonik varlığın formatının değiştirilmesi ve tam aksi istikamette kullanılması gibi.
El yabancılaşıyor o ortamda. Göz yabancılaşıyor. Kalp ve dimağ yabancılaşıyor belki de. Bir tür beyin ölümüne itiliyor insan. Kalp ölümüne itiliyor. Fıtrat, kalbi Allah'la buluşmak üzere bir görevle donatmış ama o afakta dolaşıyor. Boş sevgiler üzerinde. Çağımız ölü kalpler, ölü beyinler çağı. Sokakta dolaşan insanların her birinde sanki bir ölmüş uzuv var. Sanki insanoğlu günden güne yüzdesi düşen bir hayatiyete razı olmuş gibi. Bunu hayat zanneder gibi. İnsan bir yerde fark ediyor uzuv uzuv öldüğünü. Çünkü büyük kitlesel ölümler geliyor peşinden. İşte o zaman yeniden fıtrat arayışına yöneliyor. Bir ben vardır bende, benden içeri. İçimde bir ben olmalı, beni diri tutan. Cihan savaşları insanoğlunun kitlesel ölümleriyle sonuçlandı. İnsan vahşette sınır tanımadığı zaman ulaşacağı cinnet iklimini gördü. Bu kolektif bir intihara doğru dört nala bir koşuydu. İnsan çevreyi bencilce sömürmenin sonunda su içemez, havayı soluyamaz oldu. Mikrobun bataklığında gömüldüğünü hissetti. İnsan ırkı putlaştırdığında kavim kavim kök kazıma eylemleriyle karşılaştı. İşte ondan sonra evrensel ilkeler arayışına yöneldi. İnsanoğlunun ortak değerleri olmalı değil miydi? Çocuğu, kadını, çevreyi koruyan, terörü dışlayan, sivilleri öldürmeyi yasaklayan, işkenceye baş kaldıran, jenosidi yani bir kavmi toptan yok etmeyi insanlık suçu sayan bir evrensel ilkeler arayışı. Bunlar aslında insanlığın ortak değerlerine yönelik bir fıtrat arayışı değil miydi? İnsan ben merkezci yönelişler içinde kaybettiğini yeniden aramıyor muydu? İnsan adeta yaratanına beni nerede bırakmıştın Rabbim diye sormuyor muydu? Bana bir ışık Rabbim, bana bir gönül aydınlığı, bana bir kalp uyanıklığı, bana bir şuur diriliği. Kapına geldim, katına geldim, el medet diye çığlık atmıyor muydu? Hani zaman olur, bir nefeslik hava Rabbim deriz. Boğulma hissi boğazımıza sarılmıştır. Hani batağın içinde bir halat ararız bize uzanacak. Öylesine bir arayış içinde değil miyiz? Çocuğu uyuşturucu müptelası olmuş bir annenin çırpınışına benzemiyor mu halimiz?
Bir gün şöyle diyenler olacak: Beni dünyaya yeniden gönder. Bir kere daha yaşayayım Rabbim. Senin istediğin insan olarak. Lakin vakit geçmiş olacak. Nuh'un gemisine binmenin bir vakti var. Geç ve geride kalanlardan olmamak lazım. Sağlıcakla kalın efendim.